Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu benim ilk yani ilk YouTube kanalım, ilk videom, yani her şeyin ilki. Ben daha önceden yapmış olduğum savaşı kaydetmiştim. Onu size şimdilik şey yapayım. Arkadaşlar bu savaşta Osmanlı ile İngiltere karşılaşıyor. Normal bir savaş. beş altı birlik, onlarda da beş altı birlik, Osmanlı'da da beş altı birlik. Güzel bir savaş oldu yani. Hadi yüklen. Derece bekliyor. Evet. Yani ilk olarak topçularımızı doğru, doğru düzgün ateş edebilecekleri bir yere koyuyoruz.
Bekliyorum. Orta boy top.
Önce ayarlamaları yapıp dokuz ibrelik toplar Osmanlı İmparatorluğu'nda. Osmanlı'nın en düşük topları diyebiliriz. Buradaki güzel bir taktik yaptım bence.
Pozisyonu koruyor. Çarpışma dizilişi.
Bu Nizam Cedidler savaş başladığında eğilerek ateş ettiği için bunları da arkalarını koyuyorum. Bunlar eğilirken ateş ettiği zaman bunlar da arkalarından ateş ediyorlar. Yani çifte güç gibi bir şey yani. Daha da etkili oluyor düşmana karşı.
Baş üstüne. Baş üstüne. Baş üstüne. Baş üstüne. Baş üstüne.
Ayarlamaları yapalım. Hafif bir donmalar oluyor ama onu da benim bilgisayarımın azizliğine <laughs> verin. Çok iyi özelliklere sahip bir bilgisayarım yok. O yüzden olduğu kadar sizlere göstermeye çalışacağım. E işte İngiliz birlikleri. Bunlar milisler, yani köy halkı gibi diyebiliriz.
Burada ise avcılar var büyük ihtimal. Burada İngiliz generali. Bunlar da altı ibrelik atlı topçuları. İşte İngilizlerin bizim atlı birliklerimiz kadar iyi olmasa da kendilerine göre güçlüler yani.
Look out, Sarge. Here comes the Major.
Dragonlar, ejderler. Evet. Çaldıkları flütte bile ayırı yok ya. Bir bizim Osmanlı'nın mehter marşları var, bir de bunlar flüt çalarak savaşa gidiyorlar. Böyle şey mi olur? Gidelim bizim askerlerimize bakalım. Topçularımı öne aldım çünkü menzili daha da yakınlaştırmam lazım. Yoksa uzakta olurlarsa düşmanlara daha az etkili vuruşlar yaparlar. O yüzden daha da yakınlaştırdım. Oo. Bunun en güzel yanı toplarda ateş ettiğinde ekranın sallanması. Çok gerçekçi yapmışlar. O neymiş böyle? Küçük bir göl. Nerede bunlar daha? Yürüyorlar yavaş yavaş. İşte buraya çok gülmüştüm. Bakın arkadaşlar, adamlar top atıyorlar ama duvarı vuruyorlar defalarca. Yapay zekanın bittiği an. Yine duvarı vuracak. Ya duvarı vuracak ya kendi birliklerini. İşte. <laughs> Savaşta ilk olarak adamların generalini öldürebilirsem düşmana, düşmanın morali büyük ölçüde düşecek. O yüzden hemen kaçacaklar, yani beyaz bayrak çekecekler. Yani o yüzden ilk olarak hedefim düşman generali. Topla onu uzaktan indirebilirsem çok büyük avantaj yakalamış olurum. İnşallah indiririz yani.
E, bu arada arkadaşlar tek Napoleon Total War oyununun videolarını çekmeyeceğiz. Bunun yanında Medieval iki Total var. Sonra Empire Total var. Sonra Shogun iki Total var. Ve onun yamaları Fall of the Samurai falan. Ve benim en çok sevdiğim Medieval iki Total War'a yapılan Third Age, yani Yüzüklerin Efendisi yaması. O harika bir yama. Onu da size sunacağız. Çok güzel bir oyun. Gerçekten çok güzel bir yama. İnşallah beğenirsiniz yani. Evet, oyuna geçelim. Siz ne yapıyorsunuz böyle önden önden general gibi? Gel sen gel gel. Benim topum seni buradan vursun da benim. Evet arkadaşlar, şimdi çok dikkatli bakın. İngiliz askerlerin uçtuğunu göreceksiniz. Bir şey geliyor. <laughs> Ya kaçın hemen kaçın. Korkaklar sizi. <laughs> Acayip uçtular yalnız ya. Böyle bir şey yok. Seviyorum bu oyunu, güzel.
Sarge, is it me? Or are they trying to kill us?
Amanın top üstümüzden geçti. Ben buradan korktum yemin ediyorum. Hadi ıskaladı. Önüne düştü top. Böyle bir şey var mı ya? Hadi. Vur şuna. Oo. Oo. İşte bu, işte bu. Aferin, aferin topçularım, aferin. He? Oha ya. Adamlar top yiyor, yine kalkıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi?
Ah, my eyes!
İngiliz domuzları. Ölmüyorlar.
Sarge, what's your
Şöyle bakalım bir uzaktan. Bunlar buradan neymiş? Avcılar. Gelin bakalım. Onların generali ne yapıyor? <laughs> Zavallım topu yiyince korkmuş, geri kaçmış yani. Birazdan benim taktiğimin ne kadar işe yarayacağını göreceksiniz. Gerçekten güzel bir taktik yani. Tavsiye ederim oynayanlara. Hadi oğlum indirin. Arkadaşlar bu arada kanalımız yeni açtık. O yüzden abone olursanız çok güzel olur yani.
Ee, bu arada yazın bölüm bölüm videolar çekeceğiz. Yani bir tane ülkeyle başlayıp onu, onu devam ettireceğiz, böyle geliştireceğiz falan. Tabi şu an okul zamanı olduğu için haftalık videolar atacağım, öyle normal savaşlar. Ama yaz gelsin mi güzel videolar atacağız işte, yapacağız. Birazdan bu Nizam-ı Cedidlerin menziline girdikleri an yandılar. Silahtar korumalarımı buraya çekeyim. Bunlar çok işime yarayacak benim. Adamların arkadan generallerini indirebilirim. İşte bak. Dediğim taktiğe iyi bakın şimdi. Bunlar buradan eğiliyorlar. Ateş, ateş atarken bunlar eğiliyor. Bunlar da arkalarından indiriyorlar. Evet arkadaşlar, işte dediğim taktiği şimdi göreceğiz. Burada bu birliklerimiz eğilirken bunlar arkalarından indiriyorlar. Yani burada da topumuzu adamlar yakın mesafe geldikleri için mermi kovanlarını taktırdım. O yüzden çok daha etkili, güçlü vuruşlar yapabiliyorlar. Sonra buradaki atlarımı adamların generallerini öldürmeye götüreceğim. Çünkü general her şeyden büyük. Adamların generali ölürse savaş her türlü bizim. Yani adamların tüm moralleri bitecek. Savaş kaçınılmaz olacak yani. Yani kaçınılmaz bizim olacak. <laughs> Onların menziline giremediğim için bana ateş edemiyorlar. Orada da mal mal bekliyorlar. İşte salaklar. Ben biraz da ileri aldırdım. Daha kapışmalı olsun diye.
Sir, our general is under attack.
Dediğim taktik. Evet. Atlarım adamların generallerini yakaladı, yakalayacak. Evet arkadaşlar, yakaladı. Ad-, adamların generali öldü mü artık çok geç. Onlar için her şey bitti demektir yani. Hadi oğlum. Hadi öldürün İngiliz domuzlarını. Evet. İşte bu. Adamların ge-, generali öldü. Bakın şimdi hepsi teker teker beyaz bayrak çektiler. Biri çekti bile. Bu da hemen benim atlarım yaklaşır yaklaşmaz beyaz bayrağını çekiyor ve kaçıyor.
Bu da hemen. Çünkü general öldü mü moral falan kalmıyor adamlarda. Korkuyorlar, direkt kaçıyorlar yani. Şimdi tek bir birlikleri kaldı burada. Onlar da tedirginler, generalleri öldü diye. Sonra bir tane atlı birlikleri var. Bir tane topçu birlikleri kaldı. Oh, içine al, çok güzel oldu. Oğlum hücum. Ol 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 ol. İşte işte. Gebertin pislikleri. Acımak yok. Merhamet etmek yok. Esir almak yok. Evet, savaş bizim burada da gördüğünüz gibi bizim şeyimiz daha da üstte.
Glorious victory, sir, is soon to be yours.
Şimdi bu neymiş? Topçularını getiriyorlar artık. Son çare. Adamlarda birlik kalmadı. Hücum. Uf işte ezdiler geçtiler yemin ediyorum. İşte bu yüzden Osmanlı. Hah. Bunlar da ama cesaretli çıktı. Siz hangi akılla benim nizam birliklerime yaklaşabileceğini mi sanıyorsunuz? Direkt indireceğim. Heh. Dediğim taktiğin uygulanışı yani. Süper, süper bir taktik bence. Ve arkadaşlar savaş bizimdir. Artık bitti yani. Biz her türlü üst, üstümüz adamların birlikleri kalmadı. Evet, bugünlük bu kadar. Bu ilk savaşım değil, daha doğrusu bayağıdır bu oy-, oyunu oynuyorum. YouTube'a koyduğum ilk video. Evet, bakarsanız benim beş yüz yedi askerim var. Adamların beş yüz altmış bir. Ben yetmiş sekiz ad-, adamımı kaybetmişim. beş yüz yirmi kişiyi öldürmüşüm. Onlar beş yüz yirmi dokuz adamını kaybetmişler. Benden sadece elli dört adamını, adamlarımı öldürebilmişler. E, bugünlük bu kadar. Dediğim gibi. Görüşmek üzere.